Stuttgart. Ya gerçekten dün akşam Stuttgart'ta şey mi, para mı yatırdım bu akşam, bugün röportaj var. Dedi ki abi Eşkıya'da oynamak ister misin? Oğlum kim oynamak istemez dedim. Tuvaletim geldi. Tuvalete girdim, Şener Şen'le karşılaştım.
Sevgili Mekan-ı Yeşilçam severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mekanın sahibine geldik.
İsmimiz çok benziyormuş.
Kesinlikle. E, adaşız bu konuda. Neden öyle dedim? Çünkü Hakan abinin de Mekanın Sahibine Geldik adlı çok güzel bir YouTube kanalı var. Harika röportajlar, çok güleceğiniz, çok eğleneceğiniz. Mutlaka izlemelisiniz ve takip etmelisiniz. E, ve biz kendisiyle bugün e, röportaj yapmak için geldik. Tabii bugün yapmak istediğimiz röportaj daha evvel yaptıkları röportajlardan biraz farklı olacak diye düşünüyorum. Çünkü kendisini biraz böyle Yeşilçam yolculuğuna çıkartmak istiyoruz. Eski günlere biraz döndürmek istiyoruz. E, Eşkıya filminde Şener Şen'e e, dur kaçma yoksa ateş edeceğiz dediği replikten işte tiyatro günlerine, e, Türk sinemasına bakışından kamera arkasında biriktirdiği anılara kadar birçok şeyi konuşacağız. O yüzden e, hazırsanız başlayalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Yani şöyle e, önce biraz hikayenin gerisine dönelim. Evde yemek hazırlarken Selim Erdoğan beni aradı. Dedi ki abi Eşkıya'da oynamak ister misin? Oğlum kim oynamak istemez dedim. O zaman da sezonda iki film falan çekiliyor. Ee, işte yani Şener Şen'in yeni filmi geliyor diye haber oluyor. Bir de haber sadece gazeteden okuyoruz. Şimdiki televizyonlar, bilgisayarlar, internet falan yok. Yavuz Turgul'un filmi ki yani, yani onun hoca olduğu bir film falan. Dedim hemen ne yapıyorum, ne yani arkadan mı geçiyorum, hiç önemli değil ne oldu falan. Abi gel dedi, polis oynayacaksın. Tamam dedim. Siyah ayakkabı getir abi. Sektörde biliyorsun yardımcı oyunculara öyle söylerler. Takım elbiseyi çözerler de siyah ayakkabıyı sen getir, onunla uğraşmayalım diye. Ben tam bir figüran olarak Eşkıya filmine siyah ayakkabımla gittim. Saat beş altı falan gibiydi. İşte Beyoğlu'ndaki o sen o teras katına çıktık. İşte hemen kostüm aldılar, beni giydirdiler. Bir polis kostümü falan filan böyle. Başladım beklemeye. Dediler ki repliğim bu. Başladım okumaya. Daha evvelden gönderme, o gün okuyor. Ya şöyle bir geçmişim var, orta oyuncularda tiyatro yapmışım falan ama sinema ilk defa hayatımda bir sinema. Yani mesela Statikken'i hayatımda ilk defa orada görmüştüm ve adam karnına nasıl bağlamış onu falan filan demiştim. Bildiğin hani bir uzaylı görmüş gibiydin yani o. Ercan abi ilk görüntü yönetmeni, Statiken yönetmeniydi o. Ee, ben ezberledim, ezberledim, ezberledim. Saat oldu yedi, sekiz, dokuz, Selim'in sahnesi çekildi, on, on bir, on iki, bir. Ben hala bekliyorum, hala ezberliyorum, ezberliyorum. Bir de yani oyuncu arkadaşlar bilirler, bir şeyi ezberlemeyi te- tekrar etmeye başladıkça bir süre sonra anlamını yitir. Yani artık unutmaya geçme noktasına gelirsin yani. Silinir o, başka bir şeye takılırsın yani. Motomot robota bağlar falan. Sonrası artık gece oldu üç, üç buçuk neyse bilmiyorum. Dediler ki Hakan senin sahneni hazırlıyor. Hadi seti hazırlıyorlar, hazırlan dedi. Vay be süper falan dedik. Ama sete giderken oradan ya ışıkçı ya setten birisi dedi ki sakın hata yapma dedi. E, gün doğacak, senin yüzünden bir de yarın bir daha kurmayalım seti dedi. Ben hiçbir anlam veremedim. Ama hata yapmayı aldım yani. Hata yapma çok acayip bir şey. Ulan zaten çok şeyim, çömezim. Hata yapma ne? Ben Bilmiyorum zaten yani hata yapabilirim yani. Bütün seti kurdular gayet güzel. Çatapatları çektiler. Benim yakın planım çekilecek işte. Yanımda Yunus polisler falan var. Onlar figüran değil, gerçek Yunus yani.
Gerçek.
Onları bulmuşlar, evet evet gerçek Yunuslular. Abi bu kadar yakın mesafeden vururuz biz bu adamı falan diyor. Yok oğlum bu film falan diyorum ben, böyle konuşuyoruz. Sonra megafonlu polis açtım, konuşmaya başladım. Bütün set de kuruldu. Senin söylediğin replikleri söylerken çuvalladım. Vur kaç bak kaç dur kaç.
Oo.
Onlarla çuvalladım. Bütün set ya vardır ya böyle kameranın arkasında bütün ekip sanırım küfrederek arkaya döndü. Lan yarın yine kuracağız Allah kahretsin. Bir tek Yavuz Türgül dönmedi. Böyle baktı bana. Sakin ol, sakin ol. Jackson falan dedi böyle gözümün içine bakarak. Böyle bir anda enerji almıştı. Ben aynı repliği löp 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 tekrar ettim. Stop dediler, tamam dediler. Tam arkalarını döndüğünde ezan girdi abi. Çünkü o gün öğrendim. Ezandan sonra sabah namazıyla beraber gün doğarmış ya. Hani yani o güneş parlamente dönermiş ve ışık tutmazmış. O gün öğrendim ben, ne bileyim onu ya. Ben öyle devam edeceğiz zannediyorum. Sonra peşine e, teşekkür ettiler. O gün bitti. Sonra bir daha Yavuz abi bir daha aramadığına göre Yavuz Hoca demek ki yani o günden sonra bu çocuklar olmaz diye düşündü. Şener Şen de sonra e, sevgili Rüsta'yla galasını yaptılar bir yerde. Basın ve oyuncularla birlikte. O galada da ilk perde zaten ben yokum. Finalde megafonlu polis mi büyük bir rahatlıkla seyrettim. Sonra peşine tuvalete gittim yani oyuncu olarak oyun filmin arasında. Tam tuvalette pisuvara affedersiniz tam yaparken yanıma Şener Şen geldi pisuvara. Bir anda düşün o zamanki bakışımızın, heyecanımızın ne olduğunu düşün. Ben fermuarı kapattım. Gittim ikinci yarıyı sıkışa sıkışa falan seyrettim. Çünkü yapamadım yani. O görüşten sonra aradan on iki veya on beş sene sonra falan yani. C K M'de Bağdat Caddesi'nde D N R'a girdim. Tuvaletim geldi. Tuvalete girdim, Şener Şen'le karşılaştım. Dedim ki hocam merhaba nasılsınız? Merhaba kardeş dedi. Bir şey anlatacağım ama çok saçma dedim. Ne oldu ki? Dedim yıllar önce Eşkıya filminin işte galasında Antrak'ta ben pisuvardayken siz yanıma geldiniz. Ve ben de sizi görünce korkumdan, heyecanımdan fermuarı çektim ve yapamamıştım dedim. Şimdi tekrar on beş sene sonra sizle tekrar televizyonda karşılaşmamız, aman e, tuvalette karşılaşmamız çok enteresan değil mi dedim. İşte supleksi olan oyuncu bunu. Şener Hoca dedi ki travman geçti mi dedi. Dedim ki hocam geçti artık, rahatlıkla yapabiliyorum. Şimdi gidip yapacağım dedi falan. Öyle güldük güldük. O günden sonra da bir daha karşılaşmadık. Bir tuvaletlere girince gözüm arıyor. Yani çok kontrollü, çok düzgün bir hayat yaşıyor. Çok sağlıklı kalsın ki biz de onu daha daha çok izleyebilelim, görebilirim.
Evet.
Valla bir tane çocukken hatırladığım Filiz Akın'ın Veda diye bir filmi vardı. Ee, Luna Park'ta böyle karıştırmıyorum inşallah. Ya Yumurcak ya da başka bir çocuk oyuncuyla böyle kucağında çocuğun ölümüyle mi bitiyordu? Beni çok etkilemişti mesela. Ben bir de Filiz Akın benim hayatımda Yani öyle bir kadın yok yani. Öyle bir e, hayran olduğum, zarafetine hayran olduğum. Mesela hani vardır ya, kimi Türkan Şoraycı'dır, kimi Fatma Girikçi'dir, kimi işte Gülşen Bubikoğlu'dur falan filan. Ben Filiz Akın e, mesela çok saçma bir şey söyleyeceğim ama hani mesela ben daha sonra sevgili Allah rahmet eylesin Türker Baba ile çalıştık, Emine Hanım'la. Türker Hanım Gülşen hanımefendiyle evlendiler falan. Ben çocukken içsel olarak e, Gülşen Bubikoğlu'na gıcık oluyordum mesela. Niye? Çünkü Filiz Akın'ın ayrıldığı eşiyle evlendi falan. Saçma bir Filiz Akın fanatizmim vardı benim yani o zaman da. Ee, dolayısıyla ona karşı sonra da onunla da e, kaç yaşında diyeyim, kırk beş yaşında falan tanıştık. Bir sosyal sorumluluk projesiyle karşılaştık ve dilim tutuldu yani kadını görünce yani. Türkiye'de ben o kadar zarif bir kadını tanımadım. Bak zarafetten bahsediyorum. Başka hiçbir şeyden bahsetmiyorum. Güzellik olabilir e, ama biz Türk olarak böyle biraz ister istemez bazı yerlerde fire verebiliriz ya. O kadının firesi yoktu ya tanıdığım kadarıyla. Kadınların daha bana sıcak değil. Benim belki memleketim falan işte Karadenizli, o da Ordulu, Fatsalı falan filan oradan bilmiyorum ama öyle bir şeyim vardı. E, alakam vardı. Onu daha çok severdim yalan söyleyeyim. Cüneyt Arkın action'ını çok şey yapmazdım yani. Ama bence yaptığı şeye büyük saygı duyuyorum. Yani Türk sinemasında aksiyon konusunda yaşattığı e, ve bence o aktörlerin arasında en yakışıklılarından biriydi.
Kesinlikle.
E, ama ben mesela başrollerin haricinde benim hayran olduğum kişi kimdir biliyor musun? Önder Sona. Böyle bir kötü adam yok. Bak o adam Allah rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın. Müthiş yakışıklı bir adam aslında. Çok yakışıklı. Ama ona kötü adam oynatmaya başlıyorlar. Ve kötü adam da öyle bir yere taşıyor ki o şeyi. Sonra mesela onunla da yıllar yıllar sonra orta oyuncularda Ses Tiyatrosu'nda bir e, gene bir Yeşilçam üstadının rahmetli olduğunda anma gecesine gelmişti. Beyaz saçlarıyla. Ölmeden önce onunla da tanıştım mesela. O da beni çok mutlu etmiştir ya. Mahalle filmlerini çok sever. İşte Ayşen Gruda, Şemsi İnkaya, Zeki Alasya, Metin Akpınar hepsi aktör ve aktris, hepsi tiyatrocu, tamam mı? Hepsinin o tiyatrocu olmasının getirdiği müthiş bir konfor var orada. O grubun içine girmek ve onların içerisinde bir şey olmak, manav, kasap bilmem ne olmayı falan çok isterdim mesela. Mesela şey Zeki abiyle işte o Küçük Ağa zamanı çalışırken hep o anlatırdı. Yani onların o tiyatrocu ve samimi durumu olduğu için ister istemez orada mesela bir yere gidiyoruz, köye gidiyoruz, köyde çekim yapıyoruz. Orada yönetmenlik yaptığı filmler mesela. Ben orada manav oynatmıştım. Manav oyuncu oldu ya, manav oynatmıştık falan filan diye böyle anlatırdı. Oradaki insanları da katıyorlardı. O gerçeklikten hiç vazgeçmeden yani. Onların içinde olmak isterdim. Ertem Eğilmez filmlerinde oynamak isterdim. Bence çok kıymeti var tabii ki. Yani ama ee, biz o seslendirilen sanatçıların gerçek sesleriyle de oynasalardı bence aynı etkiyi alabilirdik. Seslendirme biraz daha artistik kattı, estetik kattı onlara. Daha doğru Türkçe kullanmayı, onlar çünkü genelde devlet tiyatrosu oyuncuları Radyo sanatçıları falan filan seslendirdiği için evet. Daha doğru Türkiye'ye faydası olduğu düşüncesindeyim.
Aslında.
Türkçeyi doğru kullanmaları açısından. Yoksa biz diğer aktörlerin, onların hepsi de tiyatrocuydu. Onların sesini duysaydık belki de yani Edis'in şu anda tanıştığım ve görüştüğüm insanlardan biridir. Edis'in sesi de gayet karizmatik bir ses yani. Bakma o zamanlar öyle kullandırılmış yani ama gayet hoş bir şu an tiyatro yapan bir insan.
Evet. Kesinlikle evet.
Dolayısıyla o zaman öyle gerekiyordu bence. Ya şöyle özlüyorum. Bir kere o, o dönem her şeyi yeni öğrenmeye başladığımız bir dönemdi. O, o abilerle, o insanlarla bir daha... Nihat Hoca mesela çok zor bir yönetmendi ama onunla çalışabilen, sektörde herkesle çalışabilir düşüncesiyle müthiş disiplinli bir adamdı ama çok genius bir adamdı. Vizyonu çok acayip bir adamdı. Çok önemli bir yönetmendi. Ama matematik hocası gibi korkardım mesela Nihat Hoca'dan. Mehmet Ali'si, Nail'i, Tunca mesela bence İngiltere Kraliyet'te falan Tunca Aydoğan oynayacak kadar yetiye sahip büyük bir aktördür Tunca. Ee, şu an ne yazık ki çok tercih etmediği için oynamıyor bence. Çok karakterli bir oyuncudur. Ee, onlarla çok şey öğrendim. Ee, çalışmak çok önemliydi. Ee, dolayısıyla ben geçmişte yaşadığım her şeyi çok özleyecek kadar severek çalıştım yani. Hani hiç isyan ederek, isyan ederek ben bu işi niye yaptım dediğim bir iş yok yani. Her yaptığım işte bir şey buldum. Ya olmaz herhalde ya. O zamanki şey çok başkaydı. Her şeyin dönemiyle alakalı. Yani bugün mesela geçen gün sohbeti oldu hatta işte Şener Hoca'nın menajeriyle beraber. Bugün ikinci baharı yayınlasalar seyredilmeyebilir yani. Yani o zamanki doku, o zamanki sosyolojik yapı, o zamanki isteklerimiz, arzularımız ve sevdalarımız çok daha başkaydı. Bugünkü seçimler çok daha başka ya. Bugün gündüz kuşağında adam kayınvalidesiyle yatmış, oradan hamile kalmış, oradan ötekini bıçaklamış, çocuk çocuğu vurmuş falan. Bunları izleyen insanlara çıkıp da aşkın, sevginin, sevdanın çok güzel olduğunu anlatamıyorsun. Ee, anlatsan izlemiyorlar yani. Onun için bizim o zaman belki de bugünkü Türkiye'de hala vahşetin bu kadar fırtlamamasının sebebi o gün seyrettiğimiz o güzel filmler yani. Hala bizimkiler bize fren bastırdıkları için e, öfkemizi kontrol edebiliyoruz. Yeni kuşak bence bunu kontrol edemeyecek kadar kötü şeyler izliyor yani. Şemsi İnkaya ile sadece oradan değil, ben Şemsi abinin yönetmenlik yaptığı bir çocuk tiyatrosunda tanıştım Şemsi abiyle. Ee, Karagöz'ün Dönüşü diye. E, hatta oyun e, hazırlanmış. Ben o zaman e, işte gene amatörüz böyle genç, Yılan Hikayesi zamanı falan. E, çok genç olduğumuz bir dönem. Gene o tayfadan bir arkadaşım dedi ki abi bir oyun var. Oyunun premierine bir hafta var ama baş oyuncusuyla kavga ettiler, ayrıldı. E sen gelir misin? Biz de açız tabii yani çocuk bir de Şemsi İnkaya ismi falan duyunca ben dedim hemen geliyorum falan. Gittik Şemsi Hoca'ya. Bir hafta prova yaptım ama Karagöz'ün Dönüşü ve Karagöz oynuyorum yani başrol bayağı bildiğin. Hep sahnedeyim yani. Bir hafta Şemsi abi prova yapmasına rağmen yetemedi yani en son. En son geldi kulağıma dedi ki Hakan'cığım dedi, komik sahneye çıktığı zaman işini bilir. Çık sahneye, gereğini yap dedi bana. Hayatımda aldığım en iyi taltiflerden birisiydi yani. Şemsi abi bende öyle bir ışığın olduğunu görüp de bana bu güveni verip e, bu motivasyonla sahneye çıkmamı öneriyorsa dedim aa, eyvallah falan. Çıktık da oynadık da zaten sonra. Gayet de güzel bir süreç oldu. Şemsi abiyle öyle tanışmıştım. Ee, çok entelektüel, çok bilgili, çok düşünen, kapalı devre yaşayan, hiç popüler piyasaya girmeyen, okuyan, inceleyen, gençlerle sürekli iletişimi seven. Hala mesela o çocuk tiyatrosunun tayfası, işte Vurallar, bizim Emrahlar, Murat Akkoyunlar falan hala Şemsi abiyle görüşür ve asıl olan tabii bizimkilerin görüşme isteği çok normal ama Şemsi abi de onlarla görüşmek için can atar. Bizim Faruk falan filan. O, dolayısıyla o ilişki e, çok güzel devam ediyor. Şemsi abinin o tarafını çok seviyorum yani. O filmleri seyrederken işte Ertem Eğilmez filmlerini seyrederken hiçbir zaman başroldeki adamlara özenmemiştim mesela. Ben hep Şemsi abinin oynadığı gibi, Süleyman Turan'ın oynadığı gibi, Erdal Özyağcılar'ın oynadığı rollere özendim. Özenmek de şu, o rolleri izledim. Ben hep yan rol izlerim mesela. O, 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 onlar çünkü filmi aslında yukarıya çıkartan adamlardır biraz. Ötekiler daha lokomotif rollerdir. Onlara verilen görevi yapar ama işin duygusunu hep o yandaki işte başrolün kankası, ötekinin kardeşi, ötekinin kocası, e, kötü adam falan filan. O rolleri sevdim. E, o rollerde Şemsi abiler, Şemsi abi zaten nasıl iyi bir aktör olduğunu e, ispat etmiş bir insandır yani. Valla Uğur abi, Ferhan abinin arkadaşıydı, Ferhan Şensoy'un. Oyunları izlemeye gelirdi. Bir gün gene oyuna gelmişti. Sonra beni ajans dedi ki işte Alacakaranlık işi için Uğur Bey sizinle görüşmek istiyor. Gittim ofisine. Kenan vardı orada hatta. Yanına oturttu böyle. Tamam dedi. Bu arada bir şey söyleyeceğim dedi. Seni dedi iyi bir aktör olduğun için seçmiyorum dedi. Sen iyi bir ekip insanı olduğun için seçiyorum seni dedi. O an anlamadım ama e, o ahlakı iyi oyuncu olmaktan daha çok sevdiğim için çok mutlu olmuştum. O zamanki aklımla bile. Aslında birçok oyuncu bundan alınabilir yani. Ne yani ben yani. Hayır, ben daha da mutlu oldum. Sonra şunu keşfettim. Alacakaranlık bir buçuk sene sürdü. Bir buçuk sene boyunca e, Uğur abi kanaldan altı ay parayı alamadı. Ve o dizi kanaldan parayı yeterince alamadığı için bitirmek zorunda kaldı. Uğur abi mahcup, mahcup olmak istemediği çocuklara. Ve inanır mısın bir buçuk sene boyunca kuaförün çırağı bile işi bırakmadı. Ya ekip olmanın ne olduğunu Uğur abinin işinde çok güzel öğrenmiştim yani. Ve aynı zamanda e, ilk üç bölüm falan Uğur abi çekmişti. E, herhalde bir veya iki çekiyoruz galiba. Kenan'la böyle bir mutfak sahnemiz var. Ben tabii tiyatrodan geldiğim için çok büyük oynuyorum. Ya la la falan filan diye oynuyorum böyle. Uğur abi normalde monitörün başına şunu yapabilirdi.
Hakan'cığım biraz yavaş falan. Hayır, ne yaptı biliyor musun? Ya ben çok şanslıyım harbiden ya. Çok güzel insanlarla karşılaştım. Çağırdı beni yanına monitöre. Oğlum bir repeatlesene dedi bizim sahneyi. Böyle yanımda kimse duymuyor. İzletti bana. Hakan sence de çok büyük değil mi dedim. Fısıltıyla. Evet hocam dedim. Bak oğlum bu kadraj dedi. Bunun içindesin ve yaptığın hareket çok büyük gözükür. Onun için televizyon, sinema bunlarda biraz daha minimalize olman lazım dedi. Bak bunu ders daha bu atölyede yani. Ve ben o zaman daha ne yirmi beş yirmi altı yaşındayım. Hiçbir şey bilmiyorum yani. Sadece tiyatroya çıkmışım. Oyunculuğu abartı sanatı olduğuna inanıyorum falan. Tamam hocam dedim. Ondan sonra hala gene mesela izliyorum. Alacakaranlığın tekrarlarını düşürdüler şimdi YouTube'a falan. Onlara baktım. Ee, gene büyük oynamışım ama frene basa basa oynadığım bir süreçti. Müthiş bir ekip işiydi Alacakaranlık. Bülent Kayabaş'ta çalışmadım ama Bülent Hoca sahnede izlediğim, gene sevdiğim yan karakterler, benim sevdiğim alandaki insanlardan biriydi. O da büyük bir aktördü. Ee, Ali Poyrazoğlu'nun yareni diyebiliriz yani. Bence pis şekeriydi yani. Ee, o filmde de aslında çok küçük bir rolüm vardı. Ee, İbne Taksici diye yazdığı için kastı onun için böyle söyleyebiliyorum. Ondan sonracığıma onu oynuyordum. Zeki abiyle orada karşılaştım ama e, ben asıl tabii Ferhan abinin sayesinde, Ferhan abinin ses tiyatrosunun o alt kulisteki büyük masasında Tuncel Kurtiz, Zeki Alasya, Metin Akpınar, Erol Günaydın, Rasim Öztekin, onlarla aynı masada oturabilme şerefine erişmiş adamlardan biriyim. Yani onların sohbetini dinleyebilmiş adamlardan biriyim. Onun için çalışmaktan daha kıymetliydi o masada oturmak. Dolayısıyla o filmde de şu kadarcık bir rolüm olması bile bence çok kıymetli bir tarih yani. Valla Şahan bence çok önemli bir aktör. Ee, Şahan öyle üzerine iki üç tane kıl yapıştırıp komiklik yapan bir adam değildir. Bir üniversitenin tiyatro bölümünü çok önemli derecelerle bitirmiş bir aktördür. Ama Türk piyasası onu Recep İvedik olarak tanıdı ama iyi bir aktördür bence. Kafası çalışan entelektüel bir aktördür. Derdine yanan bir aktördür. Ee, Şahan o dönem bizim tiyatrodan oyunları izlemeye geliyordu. Ee, o zaman beni görmüştü ve Recep İvedik'te oynamamı istemişti. O zamanın Recep'in yapımcısı Faruk Aksoy, Faruk abi ben Şahan böyle oturduğumuzda bundan otel müdürü olmaz dedi Faruk abi. Niye dedi Şahan? Çünkü bu dedi esmer dedi. O dedi biraz dedi şey bir adam dedi yani beyaz tenli olması lazım dedi. Ben dedim ki ben hani beyaz ten, tenim yüzümden ırkçı mısınız, ne alakası var? Hayır dedi olmaz dedi. Şimdi söyleyeyim bir yavşak bir rol dedi bu dedi. Yavşak olmaz senden dedi. Dedim ki ben eşcinsel oynadım, transseksüel oynadım, kötü adam oynadım. Bugüne kadar yani yavşağı mı oynayamayacağız yani Faruk? Oynarsın oynayamazsın. İki saat tartıştılar. Şahan en son dedi tamam dedi ya çekmiyorum. Ya manyak mısın falan diyorum. Bu arada Şahan'ın hani herhalde on beşinci yapımcısı Faruk abi en son kabul etmiş ve onun olması lazım. Tamam peki dedi. Sonra beni Recep İvedik'te o yavşak rolü oynatıp sonra oradaki performansımı çok severek bir filmde daha oynattı. Orada da yavşak bir rol oynadım. Ee, Faruk abinin Avanak Kuzenleri.
Bana güzel. Peki.
Ha, oradaki peşteki yalayan tip.
Nerede çok?
Ha, böyle sürekli ap diye tarak yalıyordum ben de. Sonra bir gün bir benzin istasyonuna girdim. İşte dedim benzin ödeyeceğim falan. Adam böyle yaptı. Hop yaptı. Efendim dedim. Hop abi dedi. Anlayamadım dedim. Abi dün akşam dedi Avanak Kuzenleri seyrettim de ondan diyor. İyi dedim, bunu bir söylesen iyiydi. Durup dururken bir adama dil atıyor musun gibi durum var yani, çok saçma falan. O, her filmde böyle küçük bir değişik bir şey yapmaya çalıştığım işlerden biriydi. Faruk abi orada da bir şey yap dedi. Değişik bir şey olsun bu dedi. Farklı bir şey. Ben de dil atsın abi dedim. Ona lan dedi falan. Dil işte yani hani her şeyi her bulduğunu hani her bulduğunu koklayanlar vardır ya mesela. Bu da her bulduğunu diliyle bir değdirsin falan. Öyle güzel bir tip çıkmıştı. O da güzel bir işti bence. <laughs> Tülü abla ya müthiş bir kadındır ya. Hayatımda gördüğüm en matrak, kendiyle dalga geçen, ya Tuluğ Çizgen'i herkes bilir ama Tuluğ Çizgen dünya çapında oynayabilecek bir kadın. Öyle bir oyuncularda var olan bir hayvan enerjisi vardır böyle yani sahneye çıktığında içinden ateş çıkar ya, Tülü abla öyle bir insandır. Erkek mi kadın mı bilemezsin. Her şeyi yapabilir yani. Tuluğ Çizgen her şeyi yapabilir. Kaç yaşında olursa olsun. Böyle bir kadındı. Çok severim.
Yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum Hakan abi. Seni de çok yormak istemiyorum.
Eyvallah. Bayağı da uzunmuş bizim de oyunculuk hayatımız ya. Ben de şu anda sen söyleyince ben bunları saymayı bilmem yani.
Yeşilçam'la ilgili neler konuşulduğunun farkında mısınız şu an?
Enteresan ya.
De yani o kadar daha sormadıklarım var. Ee, şeye geçeceğim. Ee, Çakallarla dans
Çakallar yedi tane çektik. İnşallah belki sekiz de çekeceğiz. Türk sinemasında böyle bir serinin içinde bulunmak ve her filmde yer almak, tarihsel bir gerçekliğin olması. Beni heyecanlandıran şu, şu işte oğlumun, çocuğunun, çocuğunun, çocuğunun da belki izleme ihtimali olan bir işin olması beni çok keyif veriyor. Ya benim babamın dedesi oynuyormuş bu filmde diyecek mesela bir çocuk. Düşünsene bundan yüz sene sonra falan. Bu tarih yani. Bu çok kıymetli. Hani sekizin bir tanesine denk gelir diye düşünüyorum. Yani sekiz filmden birini seyreder herhalde diye düşünüyorum yani. Onun için şeyim, o, o beni heyecanlandırıyor Çakal.
devam edecek.
İnşallah eder. Şu an hepsi sağlıklı Allah'a şükür.
Çakallarla dans deyince akıllara gelen e, en önemli repliklerden biri.
Stuttgart. Şu anda bir de Fenerbahçe'nin grubuna düştü Stuttgart. Dolayısıyla şu anda hayırdır kupon mupon çıkartıyorsun?
Hakan abi şöyle pon yaptım bak.
Ya saçmalama ya.
Evet. Stuttgart oynadım dün yüz liralık. Siz yüz liralık oynuyordunuz ya.
Ne oldu peki?
Yani, yani rakı parası o zaman ne kadardı bilmiyorum ama şu an rakı
yüz kırk altı lira kazandın yani.
Evet evet kazandım abi.
Bir nokta.
Sizi dinliyorum.
Ya gerçekten dün akşam Stuttgart'ta şey mi, para mı yatırdım bu akşam, bugün röportaj var diye.
Evet.
Ya inanılmazsın ya. Sümer abi. Sümer abiyle ben aynı zamanda bir dizi daha yaptım. Bekarlar diye bir işte de çalışmıştım. Ee, Sümer abi de tarih bir insandır. Çok kıymetli bir adamdır. Sesi, karakteri, yapısı, fiziğiyle çok özel rollerin adamıdır. Ee, ve çok genç ruhlu bir adamdı mesela yani Sümer abi de. O da bizle sohbet edebilen, hiç kibir yapmayan, o da gene ahlak öğreten adamlardan birisiydi bize yani. Ee, onun da hiç artistliğini görmedim yani. Ama çok kıymetli bir herifti o da yani. Onunla başka işlerde de çalışmıştım. Sosyal ortamlarda göründüğüm, görüştüğüm insanlardan biriydi Sümer abi. Allah rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın. Aşk Listesi, evet, bizim işte Sevinç Erbulak, e, Yosi Mizrahi politika yapımının e, çok keyifli bir işi. Geçen sezon oynadık, yetmiş tane oyun oynadık. Siz de geldiniz, eğlendiniz ama gene gelmenizi çok istiyorum. Güzel iş, keyifli iş, e, seyirciyi çok mutlu gönderdiren bir iş. Bunu izleyen bizim sektörden genç kardeşlerimiz varsa bugüne kadar öğrendiğimiz şeyler hep samimiyetti, gerçekti. Bugüne kadar tutan şeylerin hepsi, uzun soluklu tutan şeylerin hepsi, onlar gerçek olduğu için tuttu. E, gerçeğe en yakın olduğu için tuttu daha doğrusu. Yapmacık olan, çok tutan, çok dişi, çok farklı, çok daha sapkın, çok daha çarpıcı şeyler yaparak o gün bir şeyler kazanabilirsiniz. Ama uzun soluklu bir aktör, e, sevilen, e, izlenebilen, e, her şekilde ya bunu seyretmek istiyorum denilen bir insan olmak istiyorsanız kendinizin içinde olması gerekiyor. E, yapmacık olmamak gerekiyor, samimi olmak gerekiyor. E, bir tek söyleyeceğim şey o yani. Gerçek olursak, aslında herkes kendi içinde gerçek olsa Türkiye'de çok problem olacağını da zannetmiyorum yani. Ben teşekkür ederim.